Evet, e, büyük sorunlar, büyük servetler. Network Marketing'de servetin anahtarı bir sorunu çöz, e, bir sorunu keşfetmekle başlıyor. Zenginliğin yolu arkadaşlar çözüm sunduğun sorunların e, büyüklüğünden geçiyor aslında. Şu telefonumuza da bir ayar çekelim. Evet, zenginliğin yolu çözüm sunduğun sorunların büyüklüğünden geçiyor. Ee, sorun ne kadar büyükse kazanacağın para da o kadar büyük. İnsanlar genellikle ya ben bu işi, network marketing işini nasıl büyütürüm diye sorar. Oysa asıl soru şu olmalı: Ben hangi sorunu çözüyorum? Çünkü para daima bir çözüme doğru akar. Network marketing gibi insan odaklı bir sektörde servetin ve sürdürülebilir başarının anahtarı doğru sorunu keşfedebilmek ve o sorunu kitlesel ölçekte çözebilmektir arkadaşlar. Şimdi bazı tarihsel örnekler vereyim size. Örnek veriyorum. Tupperware şirketi. Ee, bu e, kadınların belki de sessiz çığlığına bir cevap olarak ortaya çıkan bir şirket. Yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz kırklı yıl, kırk altı yılında, yani kırklı yıllarda diyelim kurulan e, bir şirket Tupperware ilk başta sıradan bir plastik kap üreticisi gibi görünüyordu belki. Ancak şirketin kurucuları daha sonra şunu fark ediyor ki kadınlar hem aile bütçesine katkı sağlamak hem de sosyal bir çevrede değer görmek istiyor. Tupperware'in yaptığı şey kadınlara girişimcilik fırsatı sunarak ekonomik bağımsızlık ve özgüven sağlamaktı. E, sunduğu e, sunduğu ürün değil aslında. Çözdüğü ihtiyaç zenginliğin kaynağı oldu bir an. E, Amway yine e, hayat kalitesine olan özlemin bir karşılığı aslında. Amway'in temelinde yatan sorun şuydu belki. Bu benim görüşüm tabii ki, e, kişiden kişiye değişir ama orta sınıf insanların daha kaliteli bir yaşam arzusu. Yani Amway e, temizlik ve kişisel bakım ürünleriyle insanların yaşam kalitesini arttırmayı hedefledi. Ama asıl keşfettiği sorun şuydu Amway şirketinin: insanlar kendi işini kurmak istiyor ama sermayesi yok. Amway bunu keşfetti ve sıfır riskle kendi işini kur modeliyle daha sonra milyonlarca insana ulaştı. Yine e, ilk aklımıza gelen şirketlerden bir tanesi arkadaşlar Herbalife. Yani görünmeyen bir ne diyelim e, bir şey ihtiyacı, e, yaşam kalitesi ihtiyacı. Herbalife'ın yükselişi bir fiziksel e, görüntü probleminden doğdu belki. İşte fazla kilolar tırnak içinde e, yüzeydeki problem gibi görünse de alt metin aslında şuydu. İnsanlar kendini ee, insanların kendine karşı şefkati yok. İnsanlar kendini bir şekilde sevmiyor. İnsanlar kendini beğenmiyor ve sosyal çevresinde kabul görmüyor. Herbalife aslında kiloyu değil, özgüven eksikliğini hedef aldı. İşte bu yüzden bu kadar güçlü bağ kurabildi bugüne kadar milyonlarca insanla. Yine Türkiye'den bazı örnekler, e, tabii ki az önceki şirketler de Türkiye'de e, iş yapıyorlar sonuçta. E, global şirketler bunlar.
Farmasi geliyor aklıma. Mesela örnek veriyorum. E, güzelliğin e, ne diyelim ona, güzelliğin böyle e, şimdi kelimeyi bulamadım. Şimdi Farmasi arkadaşlar e, kozmetik sektörünün hani tırnak içinde diyeyim yine benim kendi kişisel görüşlerimdir. Yani o elitist yapısını yıkarak herkesin kaliteli ürünlere ulaşmasını sağlayan bir e, felsefe koydu ortaya. Ama daha derin bir sorun vardı, o da şuydu. Kadınlar evde çocuk bakarken bile üretmek ve para kazanmak istiyor. Erkekler, söylediğim şeyi yanlış anlamayın. Benim gördüğüm esas nokta atışı problem buydu. Kadınlar evde çocuk bakarken bile üretebil, bulaşık yıkarken bile üretebilmek ve para kazanabilmek, zenginleşebilme ihtiyacı hissediyor. Farmasi bu sesi duyan bir şirket oldu. Kadınlara özellikle e, erkekler dediğim gibi tekrar kusura bakmayın, özellikle kadınlara çevresiyle iletişime geçerek üretken hissettirecek, e, kendilerini daha üretken hale getirebilecek bir sistem sundu. Ee, yine e, Türkiye'deki bazı network marketing şirketlerinin sorun odaklı e, başarıları var. E, atıyorum X Y Z kozmetik şirketleri. Yani e, sorun şuydu belki işte Anadolu'da ne bileyim Türkiye'mizde kadınların sosyal hayattan e, efendim ya da sosyal hayattan kopuk yaşayan, e, kopuk durumda olan kadınların e, bir şeye e, sosyal yaşamı olan özlemi belki. Çözüm şuydu: evden çıkmadan, evden çıkmaya gerek duymadan sosyal bağ kurabilme ve gelir elde edebilme. Evinden çıkmak zorunda kalmadan. Yine e, yine böyle Anadolu merkezli efendim e, şey wellness temelli firmalar, sorun şuydu: kırsal bölgelerde bilgi ve erişim eksikliği mesela. Çözüm şuydu: e, temel e, temel bir e, iyilik hali ve bir yaşam kalitesi e, bilinci ve e, ulaşılabilir e, ürün sistemleriyle insanlara destek olabilmek. Ee, örnek Amare Global e, neyi keşfetti? Vücudun sekiz temel sistemi çökmüş durumda ama kimse bu bağlantıyı kuramıyor, bilemiyor, farkında değil. E, Amare Global şunu fark etti. Stres, uykusuzluk, bağırsak problemleri, ne bileyim işte ruh ruh hali bozuklukları gibi görünen birçok problem bağlantılı e, sistemsel e, sistemsel bazı sorunlara dayanıyor aslında bunlar. İnsanlar evet e, yani tabii ki hekimlere gidiyor, hastanelere gidiyor vesaire tedavi görmek için. Ancak birçok durumda nedenini bulmakta zorlanıyor. Çünkü sistemsel anlamda belki de bir bakış açısı eksik. Bunu belki de fark etti insanlar. Amare şirketi sadece bir ürün değil, farkındalık ve bütünsel sağlık çözümü sunan, sunan bir şirkete e, dönüşmüş bir şirket. İnsanlar artık enerji içeceği e, değil, kendini yeniden inşa etme yollarını arıyor. Amare'nin çözdüğü temel sorun e, beden ve zihnin sistemsel bozul, e, bozulmasını doğal içeriklerle yeniden senkronize etmek. Ve bunu sunarken de tabii ki bilimsel altyapı, tabii ki dijital bir dağıtım sistemi, tabii ki risksiz ticaret modeliyle yepyeni bir anlayış.
Şimdi bir e, derinlemesine bir psikolojik tespitte bulunalım arkadaşlar. Çoğu insan e, iş fikri ararken ürüne odaklanır. Oysa zengin insanlar probleme odaklanır. Sorun potansiyel para demektir. Büyük sorun büyük servet demektir. Küçük sorun küçük para demektir. Büyük sorun büyük para demektir. Büyük servet demektir. Soru şu, sen neyi keşfettin? Bir network marketing işini büyütmek isteyen herkesin kendisine e, şu soruyu sorması gerekir. Ben insanların hangi görünmeyen acısını dillendiriyorum? Hangi görünmeyen acısına odaklanıyorum? Hangi sorununu çözmeye odaklanıyorum? İnsanlar borçlardan mı bıktı? E, hayatları monotonlaştı mı? Ee, insanlar kendilerini artık önemsiz mi hissediyorlar? İnsanlar gelecekleri için endişeler mi taşıyorlar? Bu sorulardan biriyle sahici, doğal, tabii, samimi bir bağ kurabildiğin anda senin için servetin yolculuğu başlar. Arkadaşlar, network marketing ürünleriniz tabii ki şirketlerinizin ürettiği ürünler vardır. Evet, tabii ki ürünün olduğu bir ticaret yapıyorsunuz. Ancak network marketing bir ürün işi değildir. Network marketing bir sorun çözme işidir. Ürün sadece görünen katmandır. Asıl mesele insanların hayatlarında bir fark yaratabilmektir. Eğer çözüm sunduğun konu bir insanın hayatını değiştirebiliyorsa, dönüştürebiliyorsa, bir insanın hayatında yeni bir sayfanın açılmasına sebebiyet veriyorsa senin hayatında değişir. İnsanlara bir ürün satma, ürünlere satma odaklı olma. Bir farkındalık sun. Farkındalık sunma odaklı ol. Çünkü para nereye akıyor biliyor musun? Farkındalığa akıyor. Umarım e, bu e, video arkadaşlar e, sizler için e, şuradan bir şey oldu, sorun oldu. Heh, tamam. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yorum yapmak isterseniz buyurun tabii ki. Bazı şirketlerin isimlerini kullandım. Ee, ama şey tabii ki e, hepimizin hayatına network marketing sektörü içerisinde e, yani ismini kullanmadığım eminim birçok şirket var. Onlar da tabii ki kesinlikle çok çok büyük faydalar sunuyorlar. Bir soruna odaklanmışlar. O soruna çözüm sunuyorlar. Benim sadece aklıma gelenler bunlardı. Aklıma geldikleri için bunları sizinle e, şey yaptım, e, paylaşmış oldum. E, evet, şirket ismi geçti, doğrudur. E, ondan sonra aralarında aralarında e, bir tanesiyle benim de e, şeyim işbirliği yani ortaklığım vardır. E, bu da kanuni uyarı olarak bunu da yapmış olayım. Hani gizli reklam falan filan şeyi var ya, kanunları, e, onunla ilgili bir sıkıntı olmasın diye zaten aşağıda açıklamalar kısmında da bunu yazdım. E, ondan sonra e, net e, açık bir şekilde bunu da söyleyeyim yani e, videonun sonunda. Yorum yapmak isterseniz arkadaşlar buyurun. E, hepimiz aynı gemideyiz. Her şirket çok değerlidir. Ürünleri çok değerlidir. Mutlaka bir sorunu hedef almışlardır ve sorunu çözmüşlerdir. Çözmeye de devam etmektedirler. Zaten e, sorunu çöz, çözemiyorlarsa bugüne kadar zaten var olamazlardı bu şirketler. E, tabii bundan sonra kim ölür, kim kalır, e, hangi şirket var olur, olamaz onu bilemem. E, tabii ki ama en azından bugüne kadar bizim bildiğimiz